Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Telefonda bir şey sorun oldu. O yüzden video çekemedim ama telefonu yeniden iyileştirince artık video paylaşabiliyorum. Uzun zamandır video çekmediğim için özür dilerim ama şimdi artık video çekeceğim. En çok da Roblox çekeceğim <laughs> herhalde. Ben böyle Roblox'la karakter yaptım.
Yapmalıyım. Bunları yerine getirmek.
Bu karakterimle Roblox oynayacağız. Şimdi ilk Tower of Hell oynayacağız. Sonra ben dün bir tane Gacha Life videosu çekmiş. Filmi çektim. Kısa yani TikTok gibi kısa bir video. Kısa bir video. Oh, isterseniz izleyebilirsiniz. Şimdi bu videodan sonra o Gacha Life videomu paylaşacağım. İzlerseniz çok sevinirim. Şimdi oyunumuza dönelim. Buradan o konuşurken nereye gelmişim ben? Bir Allah'ım. Çok zor. Ben bir kere saç ararken şu saçı görmüştüm ama çok da güzel değil ya. Yani çok ince gibi değil mi? Şimdi turuncuya geçerim. Süre çok az. Oh. İyi <laughs> oldu. Ben o maviyi nasıl geçeceğim ya? Bilemiyorum.
Benim video çekiyorum ya. <clears throat> Video çekerken arkadaşlarımla beraber oynamamı istiyorsanız inşallah arkadaşlarımla bir gün video çekeceğim Roblox'ta. <clears throat> Şimdi bunlar nasıl bir şey? <laughs> Bekliyoruz gelmesini. Geliyorlar. Yukarıdan geliyorlar. Şuradan zıplayıp <laughs> ben binerim ya. Hop, lazerler sanki beyazdık. Mor olmuş. Evet <laughs> beyazdı. Öldüm. Hadi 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 hadi. Çabuk. Hiç kimse geçemedi bu morlu yeri. Oha, prolar bile geçemedi. Yok canım. Hı. Şimdi şu lazerden atlıyoruz. Ay, atladık atlayacağız zannettim. Üstümden geçiyormuş ama <laughs> ölmedim. What? O kız onu değdi, nasıl ölmedi diyorsanız onlar da farklı gözüküyor. Mesela bende o yandaki şeyler kapanınca onunki açılıyor. Böyle işte. Ay. <laughs> Ben parkurda çok iyiyim. Bence. Şöyle çıkalım. Oo. Bu ne? Oha. Bu ne be? Yok artık. Bu ne? İyi misiniz siz? Ne yaptınız? Allah'ım. Ay, ölme. Ay. En iyisi en aşağı düşmemişim ha. En iyisi en aşağı düşmemişim. Buralardan geçmek biraz korkutucu ama ben geçtim. Ama buranın zorluğuna bak, zorluğuna. Oha. Az kalsın geçiyordum orada ha. Böyle. Zıpla. C, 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 Gel hadi gel gel. Hayır, hayır. O burası sorun işte ya. Orası sorun işte orası. Allah'ım en baştan başladım ya. Şimdi nasıl geçeceğim ben? Dıt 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 dıt. Bu kıyafet biraz değişik. Şu ayağında yara varmış gibi. Ben o gibi kıyafet konuşurken işte böyle <laughs> ölürüm. Öbürkü Roblox videomda Among Us çekebilirim. <laughs> Ama Among Us saklambaç oyunu. Yani bir Among Us'tan biraz yani böyle biraz farklı. O benim çekeceğim Among Us'ta böyle katil açıklanıyor. Bazıları ışığı kapatıp katilin bizi görmemesini sağlıyor. Masumlar o katilden saklanması gerekiyor. Bir de görevleri yapması gerekiyor. Yani katil belli oluyor o Among Us'ta. Neyse. Şimdi şuraları geçelim. Biri bap bip biraber bip. <laughs> Yeni karakterimi sevdiniz mi? Yeni Roblox karakterimi. Ama başka halleri de var. Benim iki Robux'lu saçım var. Sonraki videolarımda onları giyeceğim. Farklı şeyler giyeceğim. Her videomda karakterime kaç puan verdiniz yorumlara yazın. Ve videomu beğenmeyi unutmayın derken öldüm. Allah'ım, ben Protoverse'e gitmek istiyorum. <laughs> Protoverse daha noob mu oluyor acaba? <laughs> Acaba noob mu oluyor? Neyse. Sen cın cın cın. Buradan nasıl pık pık pi. Buradan böyle, buradan bir dakika kalmış. Oo, siz orada bekleyin, ben geçtim bile. <laughs> Birisi orada bekliyor. Ben geçtim bile. Gene geri gidiyorum ya.
Hop. Hop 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 hop. Evet, turuncuya geldik. Det det. Oha, bu ne? Yok canım. İh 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 ih. Ay. Ay çok zor. Vi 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 vi. Ay. Böyle o ileri giden şeylerde hep zıplayacaksın. O birden yukarı nasıl geçeceğim ben onu anlamadım. Onu anlamadım. Onu anlamadım. Şöyle. Zıp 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 zıp. Allah'ım Allah'ım. Neyse bir dans edelim mi? Bilmem. Dans edelim mi? Bit bit. Böcük böcük. Allah'ım. Ah, neyse arkadaşlar, videom burada bitmiştir. Önce bir dans yapsak. İçin mi? Dans. Bilmeyenler için aynı benim yazdığım gibi arama chat'e böyle yazarsanız böyle dans ediyorsunuz. Ama ayağınız bacağınız <laughs> kopabilir. <coughs> Neyse arkadaşlar, videom burada bitmişti. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.